Maçı da hiç anlamam. Ya. Aha. Lan üçgen değildi değil mi ya? Oo, Torreira.
Expect them to rotate and swap positions just to defenders out.
Ya var ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet. Bu arada iyi oynayın diyen varsa gelsin karşıma. Gelsin karşıma. Bu arada mikrofon birazcık dandik. Mikrofon sipariş verdim. İşte bu.
3, 2, 1.
Var mı herhangi bir sıkıntı? Hadi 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 hadi. İşte bu. İşte bu. Ya geri zekalı. Kim var orada biliyor musun? Ya atamadık. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Ya al al al. Al, el salladım. Al el salladım. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Oldu canım. Of. Nasıl geçti lan onu? Aha geliyor. Ha geliyordu. Az kalsın. <laughs> Of. 4 geliyor mu? 4 geliyor mu? Gelsin ya. Gelsin ya. Gelsin tabii. Gelsin tabii. <laughs> Bakkala gönderdik. Ah be. Nasıl kaçırdım ben? Szymański. Arkadaşlar sizce hangi oyun oynayalım ya? Yarın. İşte bu işte. 5 5 5 1. Tabii beğeniyi de unutmayalım. Beğeni önemli. Of. Hadi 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 hadi. Go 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 go. Hadi. Ya nasıl alamıyorum bunu ya? Allah Allah. Bu kadar geldin geldin. Al.
Al. Gol geliyor, gol kokuyor. Gol kokuyor. Geldi, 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 geldi. 6 oldu. 6-1. Geliyor mu? Hadi bu sefer de gelsin. Çok abandı, abandı, abandı. Kaldı. Parmağım kaldı orada. Buradan çekecektim, oradan çektim. Ya Icardi. Bak, attığı yere bak. Attığı yere bak. Sağlı sollu ya. Sağlı sollu. Bak. Ne oluyor öyle ya? Hemen hemen go go go. Haydi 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 haydi. Bak ya. Oldu canım. Keten helva. Allah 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 Allah. Allah Allah. Yani. Yani. O esmerlik kimdi ya öyle Amokachi gibi. Evet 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 evet. Evet. Hadi be. Hadi be. Ya. Ya. Ya var ya. Var ya. Kaç etti? 7 mi etti? 7 etti. 7 7 7. 7. Kim, Icardi mi? Barış Batı. Evet arkadaşlar. FC25'in devamını istiyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.